G-Man acaba neden Speakerman yanında yok? E ne yapayım, zaten kameraman beni öldürüyordu. E neden kaçtın acaba? E ne yapayım, ben ölse miydim? Takip et, takip de öleceksin G-Man. Ne? Öleceğim sandın sen beni? Oh! Hayır yapma. Oh! Yapma. Hayırdır lan? Siz kime karışıyorsunuz? O Spider sayılır lan. Gidin buradan. Tamam gidelim. Gel gidelim kanka. Sağ ol kardeş. Bir şey değil. Siz ne bakıyorsunuz lan? Helal et, helal et. Kanka tamam. İşte böyle gençler. Anladığınız kadarıyla böyle. Allah'ım. Onlar görür görür lan. Çok işe yarıyorlar sanki.